Merhaba arkadaşlar, 20 Ocak Cuma iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Hollanda Eredivisie'de saat 22'de Excelsior evinde Volendam'ı konuk ediyor. Excelsior'un form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 maçta 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Groningen'i 1-0 yendi, Sparta Rotterdam'a 1-0, Feyenoord'a 5-1, Heerenveen'e 1-0 ve Eagles'a 3-1 mağlup oldu Excelsior. Volendam'ın son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Waalwijk'i 2-1, Cambuur 3-0 yendi. Utrecht'e 4-0, Feyenoord'a 2-0 ve AZ Alkmaar'a 2-1 mağlup oldu. Saat 22'de Excelsior ile Volendam arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 22.45'te İngiltere Championship'te Sheffield United evinde Hull'u konuk ediyor. Hull'un son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 3 beraberlik aldı. Wigan'ı 4-1, Birmingham'ı 1-0 mağlup etti. Huddersfield'la 1-1, Blackpool'la 1-1 ve Sunderland'le 1-1 berabere kaldı Hull. Sheffield United'ın son 5 maçına baktığımızda 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Queen's Park Rangers'la 1-1 berabere kalıp Stoke'u 3-1, Blackpool'u 2-1, Coventry'yi 3-1 ve Wigan'ı 2-1 mağlup etti Sheffield United. Saat 22.45'te Sheffield United ile Hull arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.